Islanmış ve içeri düşmüş bir şahin. Bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar ıslanmış. Lodos'un etkisiyle aç kalmış. Ee, öyle tahmin ediyorum ve yağmur bastırdı arkasından. Kuvvetli bir yağmur var. Ee, kuvvetli yağmurla ıslanmış, çok kötü hale gelmiş. Güzelce alalım yavaşça. Kocaman bir şahin. Görüyorsunuz. Bana bakıyor. Sadece zaten bana bakıyor. Kilitlendi. Koca bir şahin arkadaşlar. Yazık günah. Bakın. Muhtemelen enerjisi düşmüş. Şöyle göstereyim, nasıl baktığını görün. Evet. Şimdi daha fazla tutmuyorum. Zaten çok ıslanmış. Ee, ben aslında bağ evime doğru gidiyordum. Ee, derenin kenarında gördüm. Baktım ki çok ıslanmış. Ee, vicdanım el vermedi. Hemen gidip e, bir bakayım dedim. Acaba dedim uçabiliyor mu diye bir kaldırmaya çalıştım. E, zaten hiç uçamadı. Direkt dereye çakıldı. Siz de gördünüz nasıl olduğunu. Evet, bırakamazdım. Orada bırakamazdım. E, aldım. Şimdi biraz e, hava kararmak üzere, kurusun diye bekleyeceğim. E, hayvan çok çaresizdi. Orada bırakamazdım. E, çok ıslanmış. Yetkilileri teslim edeceğim. Milli Parklar, Doğa Koruma Milli Parklar bu konuda çok hassas. E, onlar gelip alacaktır. Gördüğünüz gibi ayakları e, bu bir şahin. E, bayağı şahin olarak geçiyor, bildiğimiz şahin. Muhtemelen çok ıslandığı için uçamıyor. Muhtemelen çok ıslandığı için uçamıyor. Ama e, çok hızlı bir şekilde tekrar sağlığına kavuşacaktır. Çünkü herhangi bir yarası yok. Evet, daha önce bulduğum hayvanları da verdim. Daha önce de vermiştim. Kuş da verdim, hayvan da verdim. E, çok e, hem takip edebil hem takip edilebiliyor hem de e, hayvanın durumuyla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Evet, gerçekten mutlu oldum. Çünkü e, en azından bir kuşun, yani bir yırtıcı kuşun, böylesine nadir ve güzel bir kuşun yaşamasına vesile olacağım. E, bunu siz de yapabilirsiniz. E, gördüğünüz herhangi bir yerde gördüğünüz aciz hayvanlara yardım edebilirsiniz. Yardım etmeniz için sadece milli parklar aramanız yeterli. Nasıl gördüm? E, ben zaten doğaya biraz hassasım. E, yani sadece yola da değil, etrafıma dikkat eden bir insanım. Ee, daha önce de böyle bu, bu, bu tip durumlarla karşılaşmıştım. Ee, yine böyle bir durumda e, sağa sola bakarken kuşun kenarda durduğunu fark ettim.
Evet, ıslaktı. Ee, zaten ıslak olduğu için durdum. Yoksa aksi halde yani yanından geçerdim sadece. Baktım ki çok ıslak ve çaresiz görünüyor. O yüzden durup e, yardım etmek istedim. Ben arabadan ben arabadan indiğim anda o da kaçmaya çalıştı. Havalanamadı, kanatları ıslak olduğu için direkt derenin içine düştü. Hiç çekinmeden üzerine gittim. E, dereye ben de indim. Ve hayvana müdahale ettim. Çünkü e, bizim yardımımıza ihtiyacı var. Bazen de olsa hayvanların bizim yardımımıza ihtiyacı var. Doğaya pek karışmamak lazım ama e, bazen çok küçük de olsa yardım e, eli uzatarak bazı hayvanları, bazı kuşları e, kurtarabiliriz.